Beraber bugün iğne ile birleştirme yapacağız. Kaç kat ip kullandıysanız o kadar kat iğne, ipliğinizi iğnenizin üzerine atıyorsunuz ve daha sonrasında ilmeklerinizi birleştiriyorsunuz. Görmüş olduğum gibi konum olarak alt sırada bulunan ilmeğin içerisinden bana doğru bakıyor ipim ve hemen karşı taraftaki şuradaki alan benim iğne ile birleştirdiğim alan olduğundan dolayı şu üst tarafta, yani bakın şu şuradaki alan bir bu sıranın. İkincisi iğneyle birleştirdiğim, üçüncü alan ise burada tekrardan karşı tarafa gireceğim alan. Önce yukarıdan arka tarafa doğru alıyorum ve şu şekilde çok fazla esnetmeden bakın bu alanı yerleştirdim. Şimdi ip şu şekilde duruyor ve hemen bu sefer karşı taraftaki ilmeğin içerisine şu şekilde alıyorum ve getiriyorum buradaki alana. Yapacağım işlem zaten şurada nereye girmem gerektiğini gösteriyor. Kilitliyorum.